Bana yardımcı olabilir misiniz?
Ne ne yardımı?
Saç ektirecektim de onun için.
Ben sizi doktoruma doğru götüreyim.
Evet.
Buyurun.
Şimdi biz saç ekimi yaparken ensedeki bölgelerdeki saç köklerini tek tek alıp tek tek nakillerini sağlıyoruz. En önemli olan kısımdır. Ense bölgenizdeki saç kökleriniz çok fazla yeterli değil bir saç ekimi işlemi için.
Sen beni tanımıyorsun galiba. Uzatma, parasından değil mi lan bu?
Para her zaman bir ikinci plandır bizim için. Sizin sonucunuz iyi olursa biz de mutlu oluruz, siz de mutlu olursunuz. Size tek önerebileceğim şu anda peruk takmanız Coşkun Bey.
Ne diyorsun? Bana yardımcı olabilir misiniz?
Ne?